Eğer dudaklarının ince olduğundan şikayetçiysen bu videoyu iyi izle. Çünkü sana yüz yogası yardımıyla dudaklarını kalıcı şekilde nasıl kalınlaştırabileceğini göstereceğim. Şu kalınlıkta bir kalemin varsa eğer, makyaj fırçası da olur. İki dudağın arasına bunu yerleştiriyorsun. Şu şekilde. <laughs> Ve sonrasında alt çenenizi ileri ve geri hareket ettiriyorsunuz. Kalemi dudaklarınız arasına yerleştirdikten sonra on iki on iki toplam yirmi dört tane on gün boyunca devam edin ve dudaklarınızdaki dolgunlaşmayı görün. Ben şimdi size şöyle bir on iki tekrar yapacağım. Önce dudaklarımın şimdiki haline bakın.
ご機嫌に
Ve yaptıktan sonraki haline bakın. Otomatikman dudak bir pamplanıyor. Spor yapanlar bu pamplanma durumunu bilir. Yaptığımız şey aslında bu. Nasıl ki spor yaptığımızda vücudumuzdaki kaslarımız şişip kalınlaşıyorsa, yüz yogası yaparken de çalıştırdığımız kas şişip kalınlaşıyor. Eğer dudak kaslarımızı çalıştırırsak haliyle dudak kaslarımız şişer. Tabii en sevdiğim yere geldim. Güzel bir ruj süreceğim. Hatta dışına kalem çekmeden süreceğim.